Burası. Yavaş.
Temizlendi. Silah var.
Burası.
İşte bunlarla uğraş.
Ortada düşman görüldü. Böyle inersin.
Spike ortada düştü.
Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Spike ortada.
Tertemiz.
Siz önceki takımımdan çok daha iyi.
Biraz öyle gibi.
Öyle öyle.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Etkisiz. Ah, göremiyorum. Burası.
Düşman yerde.
Backside'da bir tanesi.
Sıradaki gelsin.
Bir düşman kaldı.
Hayırlı olsun.
Git çöz, git çöz. Çözsene. Cypher Asil'le takas geliyor mu? Asil'le takas.
Av başladı.
Asil olma.
İleriyi tarıyorum.
Böyle ses var.
Eyvallah.
Yemek almaya gitti.
Burası. Burası.
Ne görecek?
Be oğlum ne yaptın?
Spike B'de düştü.
Almaca yok.
Bir düşman kaldı.
Bir daha sağa baksana, belki orada sağda.
Ayakta kalan son oyun.
İndirdim.
Yakarım ha.
Aldım.
Spike B'de düştü.
Helal.
Spike A'da düştü.
Reis yüz kırk. Şey, Jet de kırk.
Vur tepede.
Jet gel yardım et.
Jet aldım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. Allah.
Yakaladım.
Ananı sik.
Ananı satayım.
Beklemem lazım.
Ya amına.
Oğlum nasıl üç bir yeniliyoruz?
O iş bende.
Oynayın la biraz. Ben de daha iyi. Oğlum sen daha deminki maçımı görecektin. Adamlara bir ve beş attım bıçakla. Zaten derecesiz oynuyoruz. Ben ciddiye alsam. Aa. Aa. Oyna bakayım.
Duvar
Oğlum arkana dön içeriden hani o dışarıdaki adam vuramaz.
Bir düşman kaldı.
Tamam beyler, kavga etmeyin ya.
Arena ya.
Ya bitti bebeğim ya. Ne şey ya bu adam ya.
Ya ama ya.
Biri gitti.
Jet onu al. Al onu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike A'da düştü.
Al onu da.
Ay.
Helal lan sana.
İyi ki ölmedim ya.
Helal lan sana.
Düşman saldıran başlangıcı. Acıdı mı?
Canı yok, oynayın.
Beni geçecekti.
Ultimi kullanmak istiyorum artık. Niye kullanamıyorum?
Kullan o zaman ne yapayım? Önünden üç tane adam.
İndi.
Sen niye beni yavaşlattın?
Spike A'da düştü.
Geldi.
Spike yerinde.
Of erkek.
yetmiş dört jet.
Oha üç de orada, üç dört, dördü de orada.
Ayakta kalan Daha iyi nişan alırsın.
F
F altı.
Basın lan Reyna. Reyna ölme.
Spike yerinde. Görüşürüz.
Onu geberiyorum vallahi.
Bir düşman kaldı.
Ee, vuramadım. iki yüz on yedi.
Ultim hazır.
Ya o şekili ben almıştım. Şu anda öldüm. Ben o şekili bana.
Gökleri bile tutacağım.
Ne tutuyorsun?
Kim gruba?
Neyle tutuyorsun ya? Şey farkındaysan botlar. Kurasa bak Reyna'nın. Kolsuz Reyna.
Kes lan kolsuz. Sensin lan kolsuz.
Bir ve bir gelen var mı bir ve bir?
Ayakta kalan son.
Gel lan.
Oğlum ben bilerek yapıyorum bunu.
Helal. Bak hacı adam.
Bir düşman kaldı.
İndi.
Burası.
Aa.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.